8. soru. Çark sorusundan sonra bu denemenin güzel sorularından bir tanesi olmuş. Şimdi arkadaşlar ABCD sayılarının en büyük ortak bölenleri bize tabloda gösterilmiş. Her bir satırda doğru işaretiyle işaretlenen iki harfin değerlerinin en büyük ortak bölenleri boyalı sütunda gösterilmiş. Şimdi tabloyu anlamakta biraz zorlanmış olabilirsiniz. Tabloda şunu diyor arkadaşlar, bakın. Burada bir A sayısı var. Burada bir B sayısı var. Bunlar işaretlendiğine göre A ve B'nin en büyük ortak böleni 1'dir diyor. Bak hemen yazdım. EBOB A virgül B eşittir 1. Daha sonra B ve C'nin kaçmış arkadaşlar? 2'ymiş. EBOB B, C 2'dir diyorum. Bakın CD 3 olacak. EBOB CD'ye 3 dediniz arkadaşlar. Son olarak A ve C var. A ve C de 5'miş. EBOB A ve C de 5 olmalıdır dedik. Soru ne diyor? ABC'de iki basamaklı sayılar. Bakın bu da önemli. İki basamaklı sayılarla değer vermemiz gerekecek. A artı B artı C'nin en az olmasını istiyor. Tabii ki de bir sürü sonuç bulabilirsiniz. Nereden başlayacağız hocam? En çok asal çarpanı olandan başlayalım. Onu en küçük seçelim. Bakın C'nin 2, 3, 5, 3 tane asal çarpanı var. Çarparsan 3 kere 2 6, 6 kere 5 30 bakın. 2 çarpı 3 çarpı 5 30 olacak. Yani C'yi kesinlikle 30 almalısın. C kesinlikle 30 olmalı. Ya hocam bu niye kesin 30? Çünkü 3 tane asal çarpanı olanı en küçük seçtiğinde sen en az sonuca ulaşabilirsin. Şimdi buradan hareketle A'yı, B'yi, C'yi de bulacağız. Buradan bakalım. A ve 30'un EBOB'u 5. Şimdi arkadaşlar A'yı 5 alabilir misiniz? 5 alabilirsiniz ama iki basamaklı sayı diyor. 5 yazamazsın. 10 alamazsın. En büyük ortak bölenleri olur. 15 alamazsın. En büyük ortak bölenleri 15 olur. Yani A kesinlikle 25 oluyor arkadaşlar. Niye? Bunların en büyük ortak böleni 5'tir diyebiliriz. O zaman A 25 arkadaşlar burada kalsın. Şimdi B'yi iki basamaklı bir sayı alacağım. En büyük ortak bölenleri de 1 olacak. Şimdi B'yi 10 alamam, 5 olur en büyük ortak bölenleri. 11 alamam. Bakın B sayısının iki asal çarpanı da var. O zaman 12 alsam, 12 alırsam B'ye 12 koyduğumda en büyük ortak bölenleri 3 olur. Olmaz. Zaten 13 koyduğumda bu 2'ye bölünmez. 14 oluyor arkadaşlar bakın. 14 ile bu 25 zaten aralarında asal en büyük ortak bölenleri 1. B'yi 14 aldığımda 14 ile 30'un en büyük ortak bölenleri 2 oluyor. D'yi de yine 3 basamaklı bir sayı alacaksın ve en büyük ortak bölenleri 3 olacak. Kaç alabilirsin?
Yani deneme yaptığımızda bakın D'ye baktığınızda sadece 3 var arkadaşlar. Yani sayı ya 3 ya 3'ün karesi 9 ya 3'ün karesi bu 21 şeklinde ya da bakın arkadaşlar bu 27 şeklinde böyle bir değerlendirme yapabiliriz. D'yi de ben 21 aldım arkadaşlar. Yani bu iki sayının en büyük ortak böleni 3 mü? 3'tür. Çünkü bunları bölen en büyük sayı 3 olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar teker teker değerlendirmeleri yaptık. Sonuçları bulduk. Bakalım. A 25, B 14, C 30, D de 21 toplarsak 5, 9, 10, 2, 3, 4, 7, 9. Doğru sonucumuz 90 arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz de D seçeneği oldu.